Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Burak'la e, P U B G videosu çekiyorum arkadaşlar. Bunu çok isteyenler olmuştu biliyorum ama e, çekememiştim arkadaşlar. Ama benim istediğimi yaptığınız için P U B G videosu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Şimdilik hemen şimdilik hemen videomuza geçelim.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, e, şimdi oyunumuza girdik. Ve e, Burak'ın Burak'ın da kanalı var. Bu, e, Dad X Bro diye bir kanalı var.
Deat. Arkadaşlar yorumlara koyar zaten kanalımın adı.
Evet, yorumlara koyacağım arkadaşlar. E, yani anlayamadıysanız da zaten ben yorumlara koyacağım arkadaşlar. Bu arada hepinizi çok seviyorum. Sizin desteklerinize benim çok ihtiyacım var arkadaşlar. Ailemiz hızlı hızlı büyümeye başlıyor arkadaşlar. Zaten ilk videomda bin dokuz yüz yetmiş bir tane görüntülerime gelmiş. O yüzden çok mutlu oldum ve ben de P U B G videosu çekmeye karar verdim, değil mi Burak?
Evet.
Ve şimdi ilk hemen biz dur hem evet.
Çok istemişsiniz arkadaşlar P U B G videosunu.
E, Burak o zaman ne yapsınlar videoda?
Like atıp kanala abone olsunlar.
Arkadaşlar duydunuz.
Kayra takip et beni.
Tamam, takip ettim. E, şimdilik hemen iniyoruz.
Ee, arkadaşlar
Evet arkadaşlar, indik ve lootumuzu hemen alacağız arkadaşlar. Ben indim. Arkadaşlar bu arada Burak da çok iyi oynuyor. Ee, bizim ondan V S atmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Orada adamlar var arkadaşlar. O, o yüzden oraya lootlamaya gittim.
arkadaşlar M yirmi dört buldum. M yirmi dört ve Scar'ım var şu anda. Ee, iyi bir lootum var. M iki yüz kırk dokuz aldım Scar'ın yerine.
Arkadaşlar bende de M yedi yüz altmış iki ile Scar var.
Arkadaşlar şimdi M dört yüz on altı M yirmi dört oldu. Tamam, lootumuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar onun videosunda da bir YouTube videosu çekeceğiz arkadaşlar. Onun kanalında da V S açacağız arkadaşlar. Bunun gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Tam tamına bu sefer sizden zaten çok bir şey istemiyorum. beş like falan. beş like olur arkadaşlar. Lütfen desteklerinize çok ihtiyacım var. Aa, bak bak Burak indirdim.
Evet. Bir adam vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz burayı birazcık temizleyelim. Ee, sonra geri döneceğiz ekran kaydına.
Arkadaşlar şu anda dört numara hepsini temizledi. Çok güzel oldu yani.
Kayra, istersen burada üç seviye kask var.
Yok bırak.
Ve M iki yüz kırk dokuz var.
Arkadaşlar e, yorumlarda bu arada e, arkadaşımın kanalını koyacağım. Ona da bol bol like atın bakın. Onunla da like'lara, abonelere, yorumlara çok ihtiyacı var arkadaşlar. Onun da illaki çok fazla ihtiyacı vardır değil mi Burak?
Evet. Arkadaşlar bu arada loot'umuzu yaptık. Güzel bir loot'umuz var. Ama sadece benim M yirmi dörtte dört X falan filan lazım. Kayra sende kaç altın var?
E, bende beş altın var.
Atabilir misin?
Atayım hemen. E, arkadaşlar e, bu arada e, benim videomu nasıl beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, yor-, yorum yapıyorsanız onunkine de öyle yapın. Çünkü biz kuzeniz arkadaşlar.
Buradayım, buradayım.
Yani onun kanalına da abone olunmayınca, aa aynen Arka, tamam.
La buradayım. Ben buradayım.
Evet arkadaşlar.
Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi biz şeye geçelim. Ee, biz hemen ortadaki fabrikaya geçelim. Görüntüyü başlatacağız.
Ee, arkadaşlar şimdilik arkadaşım sekiz x alacakmış. O yüzden arkadaşlar e, ortaya gidemedik. E, sekiz x alacakmış arkadaşlar. Sonradan zaten sizin dediğiniz yere döneceğiz ve adamlarla savaşmaya başlayacağız. Arkadaşlar bak birinci olursak bir. Bak arkadaşlar sizden çok bir şey istemiyorum. Birinci olursak on like'ınızı alırım bak. on like beş abone. beş abone de alırım. Yok beş abone değil arkadaşlar. üç abone olacağım. Haydi bakın çok kolay bir şey değil ya. Tıklıyorsun. üç saniyede bile yapabilirsin arkadaşlar ya. Like ve abone olmak çok kolay bir şey.
Araba gidiyor önden.
Arkadaşlar araba gelmiş. Arkadaşlar patlat patlatmamız lazım.
Neyse.
Arkadaşlar hemen onları basalım bence Burak. Sence?
Kayra şurada. Burada mı? Neyse.
Ben Burak Burak haydi saldırı yapalım tekrardan.
Bir dakika, benim bir dürbün almam, dürbün almam lazım.
Burak oradaki adam bu arada bize sıkıyor. Burak burada adamlar var.
Burada yok.
Var. Bana oradan birisi sıktı.
Gatka burada değil ki. Bir, in, bin, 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 bin.
Evet arkadaşlar.
Arka e, bir şey diyebilir miyim?
De.
Arkadaşlar bir de şey neydi onun adı, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu sayede böyle böyle videolar atacağız. Arkadaşlar kanal on yedi abone veya on sekiz abone olduğu zaman biz e, şey şey neydi onun adı şey e, yeniden şey videosu atacağız, P U B G videosu, hem de üç dört tane atacağız.
Arkadaşlar arkadaşım söylemediği için bir özür dilerim. Yani çok zor bir şey. Yani şu an heyecanlanıyor. O yüzden öyle yaptı arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bakın videoya like atın. Like atın.
Kayra bin.
Çünkü bizim like'lara çok ihtiyacımız var. Bak mesela diğer kanallar nasıl büyüyor arkadaşlar? Siz like attığınız için büyüyor. Eskiden onlar da bizim gibi on beş abone, ne bileyim sekiz aboneydi. Ama onlar büyük büyük gençler arkadaşlar. Yani bunda yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar biz hemen gidip oraya adamlarla adamların yanına gidip sonra size zaten arkadaşlar geldik.
Gittim gittim geldim.
Of gelmişiz. Ay, e, bırak orada adam var. Mavi evde adam var.
Hangi mavi?
Mavi mavi. İn bakalım.
Kayra dur.
Bak orada da adam var.
Drop'a gidelim bence.
Adam var orada. Adam. Vursa, vurur, vursaydık çok güzel olacaktı.
Ne?
M yirmi dört'üm var.
Nerede?
Gel bak. Bak şu dağda.
Gördüm.
Çok güzel vurduk arkadaşlar.
Lan nasıl? Benim kilimdi o.
Arkadaşlar e, yeşil numara yeşil numara bize birazcık kaşınıyor. Çünkü bizim o ama bizim yanımızda ne ailesi var? E, Deat X Kayra ailesi ve Deat X Bro ailesi var. Yani bizi kimse yenemez arkadaşlar.
Kayra yanıma gel.
Tamam geliyorum Burak.
Şuradan adam sıktı. Şuralarda bir yerden adam sıktı.
Arkadaşlar videomu da paylaşırsanız çok sevinirim ya. Videomu da paylaş paylaşabilir misiniz? Zahmet olacak ama. Aa, Burak bak orada dro- drop var. Arkadaşlar bakın burada drop var. Haydi gidelim Burak.
Tamam. Bir dakika sıkıyor. Dur.
Ay, bak işte mavi ev, mavi ev. Oradan sıkıyor. Mavi evden sıkıyor. Mavi, mavi evden sıkıyor. Haydi gidelim. Burak silahları o kadar güzel değilmiş yani.
Bir de arkadaşlar biz bu bir de e, herkese kalp atacağım. Yorumlarınızı da yapın. Herkese kalp atacağım arkadaşlar. Yorumlarına kalp atacağım. Aa Burak yine birisini buldu. Burak gel bak gidiyoruz. E, arkadaşlar üstümüze atmamız lazım. Çünkü e, görünebiliriz. O yüzden üstümüze attık.
Ben de atayım o zaman. Gel.
Arkadaşlar taktiği gördünüz mü? Bakın şimdi arkadaşlar. Buraya da bir şey bırakacağım. Arkadaşlar bakın. Buraya da ne bırakacağım biliyor musunuz? Dur dur den, dur.
Kayra. Kayra benim bayağı fazla kitim var. yedi tane.
Dur bak bunları alma. Burak bak e, tuzak kuracağız. Bunları alma.
Bak Kayra.
Kiti de attık mı? Bak kiti de atacağız, tamam mı? Benim böyle bir
Benim bayağı fazla kitim var. yedi tane.
bak, at bunların hepsini. Sonra düşmanlara gelince de onlara sıkacağız. Hani düşmanlar illa billahi ki bunları alacak. O yüzden bunları alma. Ya bırak pus yanında.
Bütün kitlerimi mi atayım?
Yok bütün kitlerini alma ya. Atma yani. Gel. Şeyleri. Bak bu kadar dursun zaten. İki olmasaydı bak bu kadar dursun zaten.
Hı hı. Bak ben bunların içine böyle gireceğim.
Aa beni, aa o taktiğini sen nereden biliyorsun? Onlar adamların taktiği ettin. Şimdi arkadaşlar geldiklerinde büyük bir pusuya düşürülecekler. Arkadaşlar dört numara bombalandı galiba.
Ben kitlerimi alacağım. Boş ver ya.
Neden?
Saçma, boş ver. Biz kalkar zaten iki kişi. Bir kişi kalmış.
Aa doğru ya. Burak gel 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 gel. Evet arkadaşlar.
Vurdu vurdu vurdu. Adam vurdu.
Arkadaşlar, arkadaşlar adam onu orada vurdu dört numarayı. Hemen biz onun yanına gideceğiz.
Kayra çabuk arabayı sür. Bin. Arabayı çabuk sür. Bak şurada. Dört numaranın yanında.
Evet arkadaşlar. dört numara öldü arkadaşlar.
Bir tane yedi. Bir tane yedi Kayra. Canı bir. M yirmi dört araçla giderken bir tane yedi. Canı bir. Öldü. Yes canı.
Arkadaşlar kazandık. Birinci olduk.
Ve canı birdi. Değil mi?
Evet arkadaşlar. E, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.